Herkese yeni bir videodan daha selamlar. Video o kadar kaotik ki bir açılış bile yapmadım. Ney nasıl oldu, nereden esti, hani hiçbir bilgi yok vlogda. Ondan ötürü böyle bir hafta sonrasından bir açılış yapmak istedim. Zehra'nın doğum gününde ona doğum günü hediyesi olarak bir kedi sahiplendik. Ve Zehra'ya kediyi hediye ettik. Aslında doğum gününde tabii ki ailemizin yeni üyesi olmuş oldu. Böyle bir vlog, böyle bir video sizi bekliyor olacak. İzleyeceğiniz için şu an çok heyecanlıyım. O zaman siz bir koşu izleyin. Çıkışta zaten tekrar görüşeceğiz. Ben olacağım yine. Aynı bu tipimle. Artık detayları video sonunda konuşuruz. <laughs>
Ciğer gitti bende. Nefes kalmadı. Böyle olacağını biliyordum ya. Of.
Çok korktum.
Bir balon patlatma şeyi oldu.
Nazar çıktı arkadaşlar. Bak bir parçası da şuraya düştü.
Şunu tutsana.
Evet, hazırlıklarımız. Zehra'nın 14'ünün 4'ü. Burada da biri var. <laughs>
Korkuyorum. Bu ideal boyut.
Ya bu turuncular çok zor şişiyor. Niye böyle?
Bence şu kadar yeterli. <laughs> Ben fazlasını.
Ha, kendinizi görebilin diye şurada.
Çok korkuyorum valla. Balon fobim var.
Az önce bir tane patlattım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Balon fobim var.
Balon şişirme yarışı mı yapıyorsunuz?
Şüşüme.
Şişirdik.
Şu niye öyle?
Bunu Beyza yaptı. Beyza, bu balonun hali ne? Beyza'nın şişirdiği balonu göstermek istiyorum herkese.
Onu ben yapmadım.
Ay yalan.
Ben hiç gri şişirmedim.
Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Bunu bir ve şunu tam ortalı bence yapıştıralım.
Tamam, ben şimdi atıyorum sana canlı.
Enişte bant lazım bize.
Bant.
Evet.
Çift taraflı varsa çok iyi olur.
Şunu götür.
Beyza yapıştırıyorum.
Hı. Teyzem inşallah kızmaz.
Benden değil.
Tamam, benden.
Sorumluluğu almıyorum.
Sorumluluk bizde değil.
Söz, tamam benden. Azarı ben çekerim, sorun yok. O sırada ben ama.
Şimdi kızlar 14 sayısını nasıl yerleştireceğiz?
Daha Happy Birthday var.
Abla.
14'ü sonra yerleştirin bence.
Aşağıya kadar çıkmaz.
Önce Happy Birthday olsun.
Böyle bak.
Okey.
Hoş geldin.
En azından burası.
Benim
Melike adaşın geldi canım.
Beyza, Bejna, Melike, Melike.
Aynen adaşım.
İçeri alabiliriz.
Aralarınızda şey tutsunlar, dilek tutsun.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldin.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş geldin canım.
Tahmin ediyorduk da ne olacağını bilmiyorduk.
Melike değil mi?
Evet.
Sen.
Ne olacağını acaba?
Merhaba. Merve ben.
Bilmem.
Hep duyuyorum isminizi.
O bence kendini cumartesiye şartladı.
Hoş geldin.
İçeride kızlar organizasyonu yaparken o sırada ben makyajımı yapıyorum.
Onu ondan o beyaz çizgileri böyle.
Kağıdı kapatmam lazım.
Burada ummalı bir
Biraz minik minik yap, duvara
Ondan yaya çok
çalışma var.
kavla.
olmuşlar.
Merve'nin kedisine benziyor kız o.
Ne?
Asılmış kapıya şabasına.
Ah.
Beyza bizi mi çekiyor, ne yapıyor Beyza?
Güzel güzel.
Buraya yapıştırıyorum.
Aha, yapıştır. Yapıştır.
Burada.
Ben hemen bir fotoğraf çekeceğim Happy ile.
Happy.
Çok happy hissediyorum.
Beyza happy birthday ne yapıyor bana?
<laughs> O benim dekor anlayışı. <laughs> Mum. Yani gül kokulu galiba.
Sen bunu yakın herhalde.
Dur bakayım. Ay.
Vanilya olabilir.
Tele.
Beyza masayı buraya kadar düşünmüş.
Aynı ama.
O anda bir kal geldi, kadına soruyorum. Diyorum ki hani ne olabilir?
Şey de alabilirdin şu kapıya Melike almıştık ya hani.
Hani yavaş geçin.
Perde.
Aha.
Evet, böyle dekorlarımız var. Zehra kapıyı açınca bunu görecek.
Çok güzel oldu.
Kocaman kız oldu, görüyorsunuz değil mi? 14 yazıyor. <laughs> Bu da masamız. Masamız çok sefil duruyor şu anda.
Bu hayır bir dakika. Şunu alalım.
<laughs> Neyse, böyle olmayacak masa. Bir sıkıntı yaşıyoruz. Sürekli bantlar atıyor.
Teknik bir arıza.
Yani teknik bir arızamız var.
Konuş Beyza konuş. Hadi sen geç biraz bakayım ben şey yapayım. Heh. Aa, oy.
Ay.
<laughs> Bugün Beyza.
Hemen poz. Hemen poz.
<laughs>
Merve ablam şeyle ilgilenirken biz başka...
Arkada kaos dönerken biz.
Aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar bugün saçlarımı Dyson'la yaptım bu arada. Harbiden nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Değil mi? Dedim ki Dyson var.
Ben de hiç tutmuyor ya. Bir şunları şekillendiriyorum Dyson'la kahveleri.
Bende de böyle oluyor işte, doğal oluyor ama çok güzel oldu.
Evet.
Dedim ki neden kullanmıyorum?
Ay Gökmen kediyi mi almış?
Aldığıma hep pişman oluyorum. Bu pişmanlık son bulsun artık.
Biraz kullanalım değil mi almışken?
Evet biraz kullanalım.
Bunların hepsi Zehra ve Kedoş için. Kedi de bununla oynar artık şurada böyle pati böyle.
Dün akşam gösterdim mi yine?
Ya ama biraz hareketli olması daha iyi değil mi?
Böyle yapar. Yani burada bir voleybol.
<laughs> Bir yerleri devirip döküyormuşuz. <laughs>
Ev voleybolu.
Şimdi öyle olacak gibi hissettim zaten.
Bütün süsler şey oluyormuş.
Geldi.
Kamera, bizimkiler kameraya bayılıyor.
<laughs> Dede poz ver.
Hallettim.
Kaçıyorum.
<laughs> Zehra'nın gelmesini bekliyoruz artık.
Arkadaşlar bugün ben <laughs> aşık oldum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birisine aşık oldum.
Heyecanlıyız.
Ayna balon.
Zehruş'umuz gelsin artık.
Zehra'nın gelmesine çok az kalmış.
Ondan sonra şimdi patatesli börek yedim, makarna salatamız var.
Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ailemizin yeni üyesi. Zehroş'umun hediyesi. Minnak. Hoş geldin. Annem her şey hazır mı yazmış?
Sınız iyi misin?
Yerimizi almamız lazım.
Neyse şöyle bir deneyelim. Ay çok heyecanlı.
Yeter ya. Oradan açıyorlar işte.
Ha, JBL alalım.
Deneme nasıl geçti bu arada?
Güzel geçti.
Ay çok heyecanlandım ben
Hadi
İyi ki doğdun
ama.
herkes girsin, anneme evet yazacağım.
anne, iyi ki doğdun.
Ay çok gerginim.
Zehra sizi görünce de çok
Tamam.
O yukarıdan görmüştür.
Böyle mi yapalım?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
yanlışlıkla açıyormuşum onu.
Beyza orayı alıyor mu tam olarak kamera, bakayım bir.
Sıgabileceksin. Lütfen. Diziliyoruz kapının arkasına
Alıyor
Bir dakika,
doğru.
tamam.
gelin ya.
Çok heyecanlıyız. Sanki doğum günü kızı biziz yani o derece.
Her şey hazır.
Melike'nin duruşu süper.
Hoş geldin.
Ay kapı kapalı. Arkadaşlar kalbim o kadar hızlı atıyor ki şu an.
Ben de uyuyorum dedi bana. Ya baba korkutmayın beni. Bir şey var.
Ne var gel.
Korkuyorum.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederiz. Kullan. Tamam.
Arzım içinde iade fişi de var.
Acaba
Sonra şey var.
Ama bu seferki rengi farklı en azından.
Aa, evet.
Şimdi bir de aile boyu.
Geri kalan komplesi.
Hadi bakalım.
Buradaki herkesin bir hediyesi.
Evet, herkesin ortak hediyesi.
Evet.
Kapat gözlerini.
Gözlerini kapatman lazım. Açma.
Kapat gözünü. Aç diyene kadar açma.
Burada herkesin ortak hediyesi var.
Herkesin ortak hediyesi. Komple.
Evet.
Şimdi açabilirsin.
Zehra.
Alsana hadi kediyi, yeter artık, hadi ağlama.
Beni bırak ha. Git ablana git bakayım.
Ben gidiyorum.
Git ablana.
Poz verin Zehra.
Zehra hadi.
Bende kalacağı belli zaten bunun. İhale bende.
Baksana nasıl duruyor.
Zehra, beklediğim kadar ağlamadın ama şu an bütün keyfim kaçtı. Ben bir 8 saat ağlarsın diye düşünüyordum. Encük.
Yine ben. <laughs> Şimdi size biraz süreci anlatmak istiyorum. Bu vlog çok böyle karmaşık gözüküyor aslında. Yani paylaşmadığım için karmaşık gözüküyor olabilir. Aslında arka planda her şey böyle tıkır tıkır işliyordu yani planlarımız. Şimdi öncelikle bu nereden esti? Yani bir kedi sahiplenme işi nereden çıktı? Bunu anlatmak istiyorum. Bu arada odamın camı açık. Cadde kenarında oturduğum için de çok fazla araba sesi geliyor. Kusura bakmayın. Hani umarım çok rahatsız etmiyordur.
Ne anlatıyorduk kız?
Böyle bir şey nereden esti? Öncelikle Zehra çok fazla zaten kedi sahiplenme düşüncesi olan birisiydi. Yani çok fazla istiyordu bunu. Hani lütfen bir kedi sahiplenelim, evimizde bir kedi olsun, bir hayvanımız olsun. Bundan önce çok fazla hayvan sahiplendik. Mesela tavşanımız oldu, kuşumuz oldu, muhabbet kuşumuz, cennet papağanımız oldu. Balık baktık, civciv baktık. Sonra horoza dönüştü falan. Yani bir hayvanat bahçesi geçmişimiz var bu evde. Ama hiç böyle kediydi, köpekti yani daha dört patili. Hani o tarz bir hayvan açıkçası bakmamıştık. Ve benim annemin çok fazla kedi fobisi var. Hani özellikle sokaktaki tekir kedilere karşı inanılmaz hani korkusu var. Hani bunu da neden söylüyorum? Şöyle düşünenler olabilir. Hani neden bir cins kedi sahiplendiniz?
Hani sokakta onca yuva bekleyen canlı varken neden cins kedi tercih ettiniz diyen olabilir. Bunun da cevabı bu şekilde. Annem cins kedilerin daha uysal olduğunu düşündüğü için onlara bir tık yaklaşabiliyor ama hani sokak kedilerine, tekirlere karşı çok büyük bir korkusu olduğu için önceliğimiz cins kedi bakmakta, daha uysal olduklarını bildiğimiz için. Dediğim gibi Zehra da çok istediği için önümüze de böyle bir fırsat çıktığı için açıkçası kaçırmak istemedik. Bu fırsat da nasıl çıktı? Annemin iş arkadaşının kedisi doğum yaptı. 4 tane bir yavrusu oldu. Annemin iş arkadaşı olduğu için de diyalogları olduğu için işte fotoğraflarını ata ata anneme falan. Annem çok ısındı bu fikre ve dedik ki acaba Zehra'nın doğum gününe mi denk getirsek hani bu sahiplenme işini. Tam da öyle güzel denk geldi ki Zehra'nın doğum gününe tam 2 ay vardı ve kediler yeni doğmuştu. Her şey çok böyle tıkırında işledi yani arka planda. Bu zamana kadar neden sahiplenmedik? Benim kedi alerjim var aslında. <laughs> Yani şu an evimizde bir kedi var ama kedi alerjisi olan bir insanım. Hatta misafirliğe kedisi olan birine misafirliğe gittiğimde bile işte başlıyorum hapşı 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 hapşı, burnum tıkanıyor, burnum akıyor. Eğer o kişide yatılı kalıyorsam nefes darlığı çekiyorum. Hani aslında büyük bir alerjim var. Ama ben de dedim ki Zehra'nın bu kadar istemesine yönelik bir fedakarlık yapabilirim bence diyerekten sağlığımdan fedakarlık <laughs> yaptım. Yok yani sağlığımı boşlamayacağım kesinlikle. Alerji tedavisi olmayı düşünüyorum. O da 3-5 yıl kadar süresi olan bir süreç. Yani yine kısa bir süreç değil aslında bir alerji tedavisi olmakta ama olsun. Bir yerden başlamak lazım. Ben de buna karar verdim ve dedim ki tamam, benim o alerji işimi de
O sırada gece ölen Beyza hani.
Zaten kediyi çok fazla odama sokmuyorum. Hani odam benim en azından nefes alabileceğim bir alan olması için. Böyle şu anda bu videonun üzerinden bir hafta geçti. Yani izlediğiniz Zehra'nın doğum gününün üzerinden bir haftada kocaman oldu. Göbeği çıktı. İsmine de Tospik verdik bu arada. <laughs> Yani çok yaratıcı bir isim. Niloya'daki kaplumbağanın ismi. Şarkısı bile olduğu için dedik ki bizim Tospik'imizin de bir şarkısı olsun. Böyle bir isim verme kararında bulunduk. Şimdi o zaman size Tospik'i gösteriyorum. Bir Tospik'le tanışın. Bir yüz yüze bir tanışın. Bekleyin. <laughs> Beni bırakın diyor galiba. Evet, çok sinirlendi. Çok sinirlendi. 2 dakika dur. 2 dakika dur. 2 dakika poz ver. <laughs> Oy aşkım benim, aşkım bu ya. O kadar bağlandım ki bir haftada çocuğum oldu, çocuğum oldu bu. <gasps> Annesinin kuzusu. Tamam, bıraktım. Bıraktım. Tamam.
Benim şişko patatesim.
Böyle yaşayıp gidiyoruz. Bakalım. Tospik çok hızlı büyüyor. Bu anlarını kaçırmak istemiyorum. Her anında burnumu sokuyorum her yaptığına. Çok karışıyorum ona. O yüzden bana çok sinirleniyor. Tamam tamam, git git.
Defol.
Hapşıracağım vallahi geldiler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok öptüm hepinizi. Bay bay.